Geldiniz diyorum. Ee, Cumhuriyetimizin doksan ikinci yılı kutlu olsun hepimiz için. İnşallah hayırlı olur. Ee, içeriye girdiğimde e, Tuğba Hanım babamdan bahsetti. Beni görür görmez hemen babamı hatırladığını söyledi. E, çok duygulandım bunun için. E, bir hafta öncesinden e, Yalçın Bey ile Ozan Bey e, iş yerime gelmişlerdi. Böyle bir etkinliğin olduğunu söylediler. E, hani bize eşlik eder misiniz dedi. Çok mutlu oldum. Seve seve tabii ki dedim. Hani e, orada bile olsa babamı e, bir şekilde anmak benim için gururdur. E, onun için e, gastronomik ekibine ve bütün şeflerimize e, ayrıyeten teşekkür ederim. Çünkü mutfağın arkası her zaman önemlidir. Dışarıda ne kadar gözükse de en önemlisi mutfaktır. E, bizim şöyle, e, Mustafa ismi, e, Kahramanmaraşlıyım. E, bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde biz e, Kahramanmaraş'ta ticaretle uğraşıyorduk. E, toptancı dükkanımız vardı bizim. E, bir şekilde işlerimiz kötüye gitti. E, hani orada yapacak hiçbir işimiz kalmadı e, ve hiç paramız kalmadı. E, her şeyimizi kaybettik. E, annemle babam e, İstanbul'a geldiler. E, asıl niyetler e, şey dedi işte babam anneme. Hani e, biz dedi buradan gidelim dedi. Bu borcu ödeyemeyiz burada kalırsak dedi. E, Almanya diye bir kafalarında bir şey oluşturdular. Ama İstanbul'a geldiler, Almanya'ya gidemediler. E, burada kalmaya karar verdiler. E, hep dolaşıyor babamla annem sürekli bu İstanbul'da. E, babama şey diyorlar, işte sana şurayı gösterelim, burayı gösterelim. Çünkü babam e, tanıyorlardı babamı, bir iş adamıydı babam. E, kılığına, kıyafetine bakıyorlardı. E, babam yok burası bize uymaz, işte şurası şöyle, burası böyle. Halbuki cebinde hiç parası olmadığı için uymaz diyordu. E, birkaç ay böyle geçti. Sonra işte ben de geldim İstanbul'a. E, Beyoğlu'nda bir otelde kaldık biz. E, annem, babam, ben üçümüz e, bir göz odada kaldık otelde. E daha sonra işte dolaştık dolaştık, yani yapacak hiçbir şey yoktu. Gerçekten hiçbir şey yoktu. Bayağı bir zorluk çekiyorduk. E, annemden bir fikir çıktı o zaman. E, hani burada işte e, Anadolu yemeklerini anlatıyoruz şimdi. Bizim de Anadolu'da e, Kahramanmaraş'ta içli köfteyi çok iyi yaparlar. E, birçok yörede, Antep'te olsun, Adana'da olsun hakikaten güzel yaparlar. E, annem babama şey dedi, ya ben içli köfte yapsam sen satabilir misin dedi. Çaresiz kaldı çünkü aklına içli köfte geldi. Babam düşündü, e, tabii ki dedi satarım dedi. En azından satmaya çalışırım dedi. Çünkü hayatta yapacağı iş değildi. Hani sokakta satacaktı tanınmış bir kişiyken. İşte annem on beş yirmi tane köfte yaptı. E, babam e, tencereyle satmaya başladı. O ilk satışları çok zoruna gitti tabii ki. Ama bunu gurur meselesi yapmadı. E, sattıkça sattıkça herkes babamı tanımaya başladılar. E, annem evde yapıyor, babam satıyor. E, işte ben getiriyorum, içli köftesini babama veriyorum. Beyoğlu'nda yıllarca sattı. yirmi yıla yakın e, İstiklal Caddesi'nde içli köfte satmıştır babam. Bu yirmi yıl içerisinde herkes babamı tanıdı. E, bizim ailemizi tanıdılar, babamı tanıdılar. E, babamın e, hani o sokaktaki e, satıcı gibi bakmadılar hiçbir zaman. Ali Baba derlerdi. Yani hakikaten öyleydi. Çünkü en küçük e, kişiye ve en büyük kişiye hiç e, şey yapmazdı, ayırtmadan herkese aynı şekilde davranırdı. Çok onlara nasihat ederdi. Hani gece mesela ikilere kadar, üçlere kadar içli köfte satardı.
Böyle yıllarca devam etti. E, içli köfte satarak e, bütün borçlarını ödedi. Kahramanmaraş'ta bütün borçlarını ödedi. E, hayatını belgesel yaptılar babamın. Televizyonlar, e, bütün kanallar hemen hemen haber yaptılar. E, gazeteler haber yaptı. İşte yemek dergileri haber yaptı. Bu yıllarca böyle sürdü. Sonra babam bize e, iş yeri açtı. E, birkaç tane iş yeri açtık, kapattık. E, yürütemedik hani borcumuzdan dolayı. E, işte buradaki e, Beyoğlu'nda Sabırtaşı restoranı açtı. Ama e, Sabırtaşı ismi hani o dükkan açtığımız için değildi. E, yıllarca o İstiklal Caddesi'nde e, sattığı içli köftelerle hep şey derdi, ben sabredeceğim, borcumu ödeyeceğim derdi. Borcuna çok sadık birisiydi çünkü babam. E, tezgahına da Kahramanmaraş Sabırtaşı İçli Köftesi diye yazdırdı. İsmi oradan geliyordu. Yani hikayesi olan bir isimdi. E, hani sokak jargonu belki e, kötü bir kelimedir ama bana göre hiç e, öyle değildir. Hani e, insanın e, yüz kalbin aynasıdır derler. Bana göre de e, sokaklar bir şehrin aynasıdır. Sokaklarda işte ne görüyorsak e, bir şehri daha iyi tanırız. E, işte bu yemeklerimizle olsun, davranışlarımızla olsun, aile değerlerimizle olsun, e, birçok böyle şeylerimiz vardı. Ben burada şunu gördüm. Hani gerçekten e, aile değerlerimiz kaybolmaya başladı. Özellikle bu yıllarda. Hani büyüğe saygı, küçüğe sevgi hiç kalmadığını görüyorum. Özellikle işte Beyoğlu'nda ben hani yıllardır ben de buradayım babamla birlikte. E, babam iki bin dokuz yılında vefat etti. E, o vefat ettiğinde hani ben şey dedim, e, bu ismin yaşaması lazım dedim ben kendi kendime. Dükkanımız da vardı. Ben hiç önlük giymezdim o zaman. O babamın beyaz önlüğü vardır üzerinde. Hiç çıkartmaz o önlük.
Beyaz önlüğü, beyaz gömleği ve kravatı.
Tabii tertemizdir yani bir doktordan daha temizdir öyle söyleyeyim.
Bembeyaz.
E, ben giymezdim, utanırdım es- eskiden o önlüğü giymeye.
Tezgahında öyle oturuyor.
Bazen ben de satardım, çıkardım. Ama rahmetli oldu. Hani İstanbul'a geldim Maraş'tan. İlk işim önlüğünü giymek oldu. Dedim bu bize miras kaldı. O dışarıdaki tezgaha miras kaldı. Bunun devam etmesi lazım dedim. İşte annem olsun, kız kardeşim olsun, ya giyme falan dediler bana önlüğü. Hani babamı hatırlıyoruz dediler. Ben de zaten unutmamak için giyiyorum dedim. Dedim artık böyle olacak dedim. Benim simgem önlüğüm oldu zaten. Babamın tezgahı oldu. E, şu gün bile e, her gün babamı soruyorlar. E, ben köfteyi satarken orada. Yani bu çok güzel bir şeydir benim için. Hakikaten gurur verici bir şeydir. E, çünkü her gün her gün babanızı soruyorlar. E, işte rahmetli olmuş, üzüleceğim yerinde ben hiç üzülmüyorum, seviniyorum. Bazen diyorlar bana, ya işte kusura bakma acını tazeledik diyorlar. Hayır diyorum ben. Yani anlatın, zaten her gün anlatıyorlar. İşte beni haber yapıyorlar. Şimdi televizyonlar, gazeteler bayağı bir haber yaptılar. Ben bu işi devam ettiriyorum diye. Yine biz ailece çalışıyoruz. Hep annem babama destek olmuştur yıllarca. E işte annem artık yaşlandı. Hani yetmiş sekiz yaşında. E bu görevi annem yerine benim eşim devraldı. Hani benim hep istediğim bir şeydir. Hani bu iş devam etsin derim. İşte eşim e, çalışıyor, ben çalışıyorum, abim çalışıyor. Yine ailece biz hep Sabırtaşı'nda çalışıyoruz. Böyle bir şey işte yani e, Hani babamı anlatmak hakikaten e, güzel. Ben gurur duyuyorum. E, birçok e, üniversitelerden davet alıyorum şu anda. E, gidiyorum işte orada babamın hayatını anlatıyorum. O bana ayrı bir gurur veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Ben hep e, şeyden yanayım. E, bu Anadolu yemeklerinin e, devam etmesinden yanayım. Ama bu temiz bir şekilde olmalı. Yani en temiz nasıl yapıyorsak öyle vermeliyiz. Çocuğumuza yedirmediğimizi, kendimiz yemediğimiz bir şeyi asla bir başkasına yedirmememiz lazım. E, biz içli köfteyi hep şey yaparlar normalde. İşte kıymalı olur, etli olur. Öyle yaparlar. Birçok yerde de böyle yapılır. Ama ben bunu geliştirdim burada. E, patateslisini yapıyorum şu anda. Hani et yemeyenler için, vejetaryen olanlar için. E, bu da e, daha güzel oldu. E, tutuluyor da bayağı tutuluyor. E, hem işte kıymalı hem patatesli. Öyle satıyoruz. Haşlaması vardır, kızartması vardır içli köftenin. Yani içli köfteye biz e, şekil verdik diyebilirim. İstiklal Caddesi'nde. <laughs>
Yani bir içli köfte hiçbir zaman bir içli köfte değil arkadaşlar. Öykü dediğimiz işte hep bunları bilerek aslında yediğimiz yemekle kurduğumuz bağ, hep konuştuğumuz şey aslında hep aynı şey.
Kesinlikle öyle. Ya şey yani bu hani teşekkür ederim. Hani içli köfte deyip geçmeyelim. Biz o içli köfteyi satarken, içli köfteyi yaparken hem köfteye şekil veriyoruz ama baktığında kendi hayatımıza şekil veriyoruz, biçimlendiriyoruz. E, onu öyle misafirlerimize sunuyoruz. Teşekkür ederim.
Aa, Sokak araştırma ekibinde yer almak isterseniz Ozan Şef'le görüşebilirsiniz. Ee, daha detaylı konuşabiliriz. Hafta içi de görüşebiliriz. Sokak araştırmaları üzerine. Ee, şimdi Ozan bugün yaptığımız tadım üzerine yemeği anlatacak biraz.
Merhabalar tekrar. Ee, Bugün sizler için e, bir pirinç cipsi hazırladık. E, tamamen pilav formatıyla. E, onun üzerinde tavuk suyuyla açtığımız bir e, nohut püresi var. Daha sonra e, nohutların e, üzerine zerdeçallı bir tavuk hazırladık sizler için. E, en üstünde e, nohutun e, kabuklarının kızartılmasıyla bir çıtır e, hazırladık. Daha sonra da hani sokakta e, pilavın üzerine ketçap sıkma mevzusu olduğu için yani biz de e, burada bir ketçap hazırlayalım dedik. E, pancar ve e, kuru üzümden bir e, sos hazırladık üzerine. Sizlere sunacağız. Umarız beğenirsiniz. Teşekkür ederim.